İhtiyacınız olan tek şey kullanabileceğiniz geniş bir alan. Kullanabileceğiniz geniş bir alan olduktan sonra rahatlıkla antrenmanınızı yapabilirsiniz. Hiçbir ekipmana ihtiyacımız yok. Yanınızda suyunuzu bulundurun, havlunuzu bulundurun. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Ee, yapacağımız antrenmanda altı tane hareket var. Ee, altı tane hareketi otuz saniye yapıp otuz saniye dinleneceğiz. Tek tek her hareketi otuz saniye yap, otuz saniye dinlen. Ben zaten birebir yapıyor olacağım. Beni takip ettiğiniz sürece yapıyor muyduk, dinleniyor muyduk diye düşünme, düşünmenize gerek kalmayacak. Ee, onun haricinde antrenmana başlamadan önce sekiz dakikalık bir ısınma yapacağız. Ee, sekiz dakikalık ısınmadan sonra hareketleri, altı hareketi tek tek size göstereceğim hangileri olduğunu. Sadece göz aşinalığı olsun diye. Sonrasında hep beraber komutla beraber başlayacağız. Birden altıya kadar olan bütün hareketleri yapacağız. Biraz terleyeceğiz. Belki biraz zorlanırız, biraz zorlanmayız bilmiyorum. Herkes e, kendi kapasitesine göre, zorluk derecesine göre yapacak. Ben şimdi kronometremi de ayarlayayım, açayım. Buradan. Evet. Artık başlayabiliriz. Isınmayla başlıyoruz. Ayaktayız. Şöyle küçük, minik olduğumuz yerde adımlarla küçük küçük dizlerinizi çekin. Küçük küçük çekin. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Eğer bir şeyler söylemek istiyorsanız sesi tamamen kapattım. Chat kısmından yazabilirsiniz. Yankı hocam oradadır. Size cevap verecektir. Orada kendisi yazar. Evet, güzel. Şimdi kolları yana açın. Aynı zamanda kollar da geriye daire. Evet, öne daire. Şimdi durduk. Kollar yanda, bacakları tek tek çek. Bacağın altına eller. Evet. Güzel. Şimdi elleri geriye al. Topukları kalçaya doğru değir. Yani ellerin kalçanda, kalçanın üzerinde topukları ellerine değir.
Tabii bunu biraz daha hareketli de yapabiliriz. Az önceki gibi yavaş da yapabiliriz. Hiç sorun değil. Evet. Şimdi yana adım. Sola adım at, diğer dizini çek yanına. Sağ adım, diğer dizini çek. Evet, hafif diz bükülü. Hafif oturur pozisyonda. Yana yana yana. Hızlan. Hızlan. Huh! Bravo, tamamdır, yeterli. Şimdi tutunacak bir yer varsa tutunabilirsiniz. Çünkü bacağın birisini yukarı ve ileri hareket ettireceğiz. Ee, ya da elinizi belinize koyabilirsiniz. Ya da şu şekilde dengede kalabilirsiniz. Birazdan yön değişeceğiz. Ve değişelim. Yön değiştik. Yukarı, yukarı, yukarı. Devam. Tutunacak bir yer varsa tutunabilirsiniz. Şimdi diğer bacak içeri. Vallahi yapabilenlere helal olsun. <laughs> Çok da kolay değil öyle tek ayak üzerinde dengede durup hareketi yapmak. Şimdi diğer taraf. İçeri doğru. İyice yana, yukarı kaldırabildiğiniz kadar. Evet, güzel. <laughs> Güzel, tamamdır. Şimdi oturuyoruz yerde. Şöyle oturduk. Bunu yaparken kalçanızda, belinizde, bacağınızda zorluk hissediyorsanız oturabildiğiniz açıya kadar oturun. Ve sonrasında nasıl bu esnekliği kazanırsınız öğrenmeniz gerekiyor. Kendi sağlığınız için. Şimdi buradayken hafif sağ bacağınıza doğru vücudunuzun ağırlığını verin. Ayağın tamamı basıyor. Topuk ya da parmak ucunda değilsiniz. Şimdi sol tarafa ağırlığınızı verin. Evet. Olduğunuz yerde gövdenizin ağırlığını bir sağ bacağınıza bir de sol bacağınıza veriyorsunuz değişerek.
Güzel. Şimdi bacağın birisi önde. Öne doğru esneyin. Geriye esneyin. Öne esneyin. Geriye. Tekrar öne. Tekrar geriye. Son kez öne, geriye ve önde bekle. Sağ bacağını dışarıdan içeri doğru daire çiz. Sağ bacağın dışarıdan içeri doğru daire çizsin. Şimdi ters yöne içeriden dışarı. Evet, güzel. Şimdi bacaklar yön değiştirecek. Ben de şöyle döneyim. Evet. Öne esne, geriye esne. Öne, geriye, öne, geriye, öne, geriye. Önde bekle. Dışarı daire çiz. Dışarı daire. Dışarıdan içeri doğru daire. Şimdi içeriden dışarı daire. Evet. Ayaktayız. Sağ kol iyice yukarı uzandı ve geriye. Yukarı uzan, geriye. Mümkün oldukça yukarı. Daha yukarı, daha yukarı. Güzel. Diğeri yukarı, geriye. İyice yukarı uzan. Şimdi yön değiştik. Diğer kol. Geriden aldık, öne doğru uzan. Geriden al, öne uzan. Sen de uzan. Mümkün oldukça kolunu ileri doğru uzat. Sanki bir şeyi tutacakmışsın gibi. Ve diğer taraf. Aynı şekilde şöyle döneyim ben de. Bir şeyi tutacakmışsın gibi iyice ileri doğru uzat. Devam. Tamamdır. Şimdi sol kol yukarıda, sağ kolun önünde. Geri esnet ve sağ kol yukarıda, sol kol önünde. Bu şekilde elleri değişerek geriye doğru esnet.
Evet, güzel. Şimdi elleri tuttuk, içeri doğru al, yukarı. İçeri yukarı. Evet. Evet, güzel. Yeterli, dinlenebilirsiniz. Yapacağımız hareketlerin hepsini tek tek göstereceğim. Sonra başlayalım deyince başlayacağız. Şimdi ilk, ilk olarak birinci hareketi gösteriyorum. Bu harekette bacağını yana attın, diğer bacak geriye. Tekrar yana attın, diğer yana. Bu şekilde bacağın birisi sabit. Sağ yana attım, sol geride, solu yana attım ve sağ geride. Değişerek devam ediyor bu şekilde. Birinci hareket bu. Evet, ikinci hareketi hepiniz aşinasınızdır. Üçüncü hareketimiz yana adım at, sadece şu yana dokun. Tekrar yana dokun. Dokunarak. Dördüncü harekette otur, yere dokun, bacağını kapat. Bacaklar açıkken yere dokunuyorsun, oturuyorsun ve kapalı yukarı. Diğer hareket, beşinci hareket plank. Şu şekilde sabit bekliyoruz. Ve diğeri de bu. Dizleri tek tek çek. Evet, şimdi kronometremi ayarlıyorum. dört saniyeye başlayacağız. Hazır. Yana, yana, yana. Hadi daha seri. Yana. Evet. Dizler bükülü. Karın sıkı, kalça sıkı. Biraz daha yana, yana. Devam. Devam, yana. Güzel. Ve dinlen. Dinleniyoruz. Bundan sonraki hareket e, jumping jacks. Birazdan başlayacağız. Ve hazır, başla. Tempo.
Evet. Yukarı, yukarı. on saniye. üç, iki, bir, sıfır. Dinlen, dinlen. Dinlenirken hareketli dinlen, dans et. Birazdan yana adım yapacağız. Son on beş saniye. Son on saniye. dört, üç, iki, bir, başla. Yana. Bacağını attın yana, diğeri onun yanına, parmak ucu dokunuyor. Dizler bükülü. Bacaklar, karın, sırt, kalça gergin. Belinizi öne eğmeyin, dik. Sıkı. Daha hızlı. Sık bacakları, kalçayı sık. Dinlen. otuz saniye dinlen. on beş saniye, on beş saniye sonra devam. Pop squat'la. Evet, son beş saniye. Son dört saniye, bacaklar açık, yere dokun. Kapat bacakları, zıpla. Pop squat. Hop. Çok oturamıyorsan inebildiğin yere kadar in. Ellerinde o mesafeye kadar indir. Çok yorulduysan birkaç saniye dinlen ve devam et. Tamamen bırakma. Dinlen. otuz saniye dinleniyoruz. Hareketleri otuzar saniye yapıyoruz. otuz saniye yap, otuz saniye dinlen bu şekilde. Soluklan, suyun yanındaysa bir iki yudum iç. sekiz saniye sonra başlayacağız. Plank yapacağız. Yerdeyiz. Hadi başla. Sabit bekle yerde. Ayak parmak ucundasın. Dirsek ve avuçlar yerde. Kalçan çok yukarıda ya da çok aşağıda değil. Tam olması gerektiği yerde, karın sıkı. on saniye.
Ve dinlen. Dinlen. Son hareketimiz de yerde olacak. Eller yerde, dizleri tek tek göğüse çekeceğiz. İyisiniz. Benimlesiniz. Güzel. Son on saniye. on saniye kaldı. Son üç, iki, hazır. Başla. Çek. Tek tek çek. Hızlı yapmak zorunda değilsin. Tek tek. Tek tek. Karın sıkı. Belini kontrol et. Bedeninin patronu sensin. Onun sözünü dinlet. Çek. Sık karnını. Son yedi saniye. Ve güzel. otuz saniye dinlen. Başa dönüyoruz. Tekrar birinci harekete, ikinci sete geçtik. Dinlen. Son on saniye.
I'm the last cowboy in this town.
Boş durmayın, arada dans edin. otuz saniye çok uzun bir zaman. Evet, hadi. Geriye, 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 geriye.
Said I
Evet, dizler bükülü. Huh! Geriye.
said I once was lost, but now I'm truly found.
Oo, dans eder gibi, dans eder gibi.
Place another way. Feel I feel no shame.
Tamamdır, otuz saniye dinlen.
Do you hear my bell coming after me?
Birazdan jumping jacks yapacağız.
Calling out your name,
Son on saniye.
out your name.
İkinci setteyiz. Dayanın. Başla. Bravo. Sık karnını. Kalçayı sık. Hareketi hakkıyla yap. Çok büyük açmana gerek yok bacakları. Çok küçük de açmanı önermem. Sadece otuz saniye yapıyoruz.
And I know,
Son dört saniye. üç, iki, bir. Dinlen. otuz saniye dinlen.
oh, now mama, do you hear my bell Coming after me.
Sonrasında yine yana adım küçük dokunuşlarla yapacağız. on saniye kaldı. Su ve diğer ihtiyaçlarınız varsa hemen giderin.
Calling out your name.
Başla. Kalça sıkı, dizler bükülü, bel düz. Daha sert, daha yana, emin adımlarla. Evet. Hızlan. Bu kadar mı? Daha hızlı. Daha hızlı. Hadi. Son beş saniye. Dinlen. otuz saniye dinlen. Huh. Birazdan pop squat yapacağız. Yere dokunup yukarı zıplayacağız. Bacak açık kapalı. Son sekiz saniye. Bacaklar açık. Yere dokun. Kapat. Evet. Hadi yapabilirsin. Bunlar senin için hiçbir şey değil. Hayatta nelere dayanmadın? <laughs> Bas. Son beş saniye. Dinlen. Dinlen. otuz saniye. yirmi saniye sonra yerdeyiz. Plank yapacağız. Soluklan. on saniye. Son beş. dört yerdeyiz. üç. Hazır. Başla. Sık karnını. Kalçanı çok yukarı ya da çok aşağı indirme. Karın sıkı. Eğer yapabiliyorsanız burada da dans edebilirsiniz. Son sekiz saniye dayan. Ve tamamdır, bıraktık. Dinlen, otuz saniye dinlen. Tekrar yerdeyiz. Son hareketimizi yapacağız. Son hareket.
Hakkıyla yapalım. Parçalayalım. Evet, son on saniye. Hazır. Dizleri tek tek göğsüne çek, başla. Çek, çek. Karnını sık. Karın sıkı olursa belinde problem olmaz. Son on saniye. Çek, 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 çek. Yes. Tamamdır. Kendini alkışla. Bunu yaptığın için kendini alkışla. Ve kendine teşekkür et. Bugün bu saati kendine ayırdığın için kendine çok teşekkür et. Ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız. İyi ki benimleydiniz. Bugün sizler sayesinde çok eğlenceli başladım. Teşekkürler. <laughs> Sevgiyle kalın. Devam edecek Zoom etkinliğimiz. Ee, saat üçte Yankı hocamım var eğer katılmak isterseniz. Hepinizi seviyorum. İyi ki katıldınız tekrardan. Şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler. Hepinize teşekkürler katıldığınız için. Görüyorum, gülüyorsunuz hepiniz, el sallıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.